Merhaba hekim. Sen kimsin? Ne başsavcısı? Yanındakiler kim? Bu beş kişi niye karşıma çıkmışsınız? Dört savcı, bir de başsavcı. Hekim Bey nerede? Git bana Hekim Bey'i çağır. Yok, ben seninle muhatap değilim. Ben bu adamla olan sorunumu sana anlatmam. Git bana hemen Hekim Bey'i çağır. Ya ne başsavcısı, sen kimsin ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bak sesini bana yükseltme. Sana bir uçarım burada, beynini dağıtırım senin. Hemen sen konuşma bak, sen orada sus. Senin burada başın var yani. Başsavcı var, sen sus. Sen de sus. Burada sizin başınız var. Başınız konuşuyor. Ben sizin başınızla muhatabım. Sizle değil. Tamam konuş. Benim hekim beyim nerede? Sen onu çağır. Sen sus bak, sen orada konuşma. Zaten benim sinirlerim tepeme çıktı. Ben hekim beyi istiyorum. Ka- çıkmış karşıma bir de başsavcıyım diyor. Böyle nazik bir şekilde. Ya sen benim konuşmama karışamazsın, tamam mı? Ben istesem her aksanı yaparım. Sen burada var ya, ağzı açık kalır. Sen, bak sen konuşma bak. Konuşma, böyle nazik nazik karşıma geçmişsin, konuşuyorsun böyle. Bak beni delirtme. Delirtme. Hekim Bey nerede? Ben Hekim Bey'i istiyorum. Bak sıcaktan patladım, çatlayacağım sıcaktan ya. Hekim Bey nerede? Açamadım önümü. Sen bana kalk hemen şimdi Hekim Bey'i çağır. Ya sen sus, ben seni muhatap almıyorum. Senin başın burada dururken ben onu muhatap alırım. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz? He. Sen sus. Tamam ha. Öyle sus. Böyle yavaşça sus. Nazik nazik konuşma şeklin gibi sus. He. Nasıl Hekim Bey hasta bugün? Neyi var? Hele bir dur. Dur ben bir geçmiş olsun diyeyim. Kulaklığım nerede? Ha. Alo. Ha, Hekim Bey. Ya sen nerelerdesin, ben burada bir tane baş diye bir savcı çıkmış karşıma. Dört tane de savcı getirmiş yanına, kendini bir, bir şeyin bir şeyi zannediyor. He, sen neredesin? Geçmiş olsun, neyin var? He.
Nezle oldu. Çok geçmiş olsun ama bir nezle için karşıma çıkabilirdin yani. He. Şimdi ben bu mahkemeyi ne yapacağım hekim bey? Ben şimdi kalkıp bu boş adamla konuşmak istemiyorum. Kalkmış bir de öyle bir Türkçeyle konuşuyor ki ben kırılacağım karşısında ya. Bu ne biçim bir erkek ya? Nazik nazik konuşuyor bana, diyor ki böyle, bana diyor ki e, otur yerine, sus, konuşma, tamam mı? Ya bu ne ya? Adam paramparça olmuş, her tarafı kırılacak, dökülecek. Ben bu adamı nasıl ciddiye alayım? Hekim Bey sen şimdi söyle, ağlayasın var ya. Ya Hekim Bey sen nerelerdesin? Gözyaşlarım çıkıyor. Bak sen konuşma, sana demiyorum Hekim Bey, sen hatta kal. Sen konuşma. Ya Hekim Bey ben sana demiyorum. Sen laftan anlamıyor musun? Ben şerefsize söylüyorum. Sen hele bir dur. Bak sen konuşma. Şimdi var ya, Hekim Bey'in burada olmamasını hıncını senden çıkartırım. Sana öyle bir uçuş yaparım ki dünya tarihinde böyle bir uçuş görülmemiş. Sen bir sus. Senin o iki ayağını kırdım. İki kolunu da kırmayayım. Bak sus, konuşma. Ya sen konuşma. Ben şu anda senle, sen baş mısın nesin, ben seninle muhatap değilim. Hekim Bey hatta mısın? Ha. Şimdi sen telefonda bizim bu mahkemeyi <clears throat> yürütebilir misin? Nasıl yürütemezsin? Şimdi ben bu boş adamla mı mahkememi devam edeceğim? Ya hekim bey tamam, senin karın sana çay yapmış, sıcak sıcak içip iyileşeceksin ama benim davam senin gribinden önemli ya. Sen burada yoksun, benim karşımda beş tanımadığım kişi. Ya nasıl sen telefonu kapatıyorsun? Sen şimdi telefonda ben hoparlörü alsam sen bu davayı yönetebilir misin ki ben bunları def edeyim burada mahkemede? Ha? Edemezsin. Tamam hekim bey, bak ben bu mahkemeden çıkacağım. Ben bu davayı bugün görmek istemiyorum. Sen iyileştiğin zaman bana telefon aç. Ben o zaman mahkemeye gelirim, bu mahkemeye çıkarım. Ben ömür billah bak yemin ederim bunlarla bu davayı bitirmeyeceğim. Bak ben sana söyleyeyim, bu davayı sen göreceksin. Sen konuşma. Ya hekim bey yine sana demiyorum ya. Ben sana sen konuşma hiç diyebilir miyim? Sen benim adamımsın. Sen adamın önde gidenisin. Sen hele bir sus. He, özür dilerim sus dediğim için ama hele bir dur yani. Seni muhatap almıyorum bak. Sen konuşma. Ya şimdi sen kalkıp neden gardiyanları çağırıyorsun? Sen benden korktun mu? Hekim Bey hele bir telefonu kapat. Hadi görüşürüz. Ben seni çıkışta ararım. Ha, ben bu davayı mahkemeyi başlatmadan bitireceğim. Hadi ha, düğmeye basıyorum. Ha.
Bak sen benim muhatabım olamazsın. Önce sen benim seviyeme bir gel. Ondan sonra biz seninle muhatap olabiliriz. Benim tek muhatabım Hekim Bey. Ben ondan başka var ya kimseye konuşmam. Sen şimdi kalkıp benim ölmüşlerimi mezardan dahil çıkartsan ben seninle muhatap olmam. Başsavcı mıdır nedir? Ben gidiyorum, hadi sen ne yaparsan yap, burada oturun çay için ne yapın. Ben bu mahkemeyi sadece Hekim Bey'le sürdürürüm, tamam mı? Senle değil. Sen de sus, yat yattığın yerde, seni daha fazla darma duman etmeyeyim. Ben gidiyorum. Ya sen bana otur diyemezsin. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen sus konuşma, başsavcı mısın nesin? Sizler de dördünüz susun artık, beşinizin sesi aynı anda geliyor, benim kulaklarım patladı burada. Ben defolup gidiyorum.